Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz hocam.
Ee, burası neresi Ali Bey?
Milönü Merkez Restoran, Askerlik Şubesi'nin karşısında.
Tam karşısında bir yer.
Evet.
Ee, şimdi sizi diğer yerlerden farklı kılan bir özellik, e, bu işin eğitimini almış insan sayısı biraz az Çorum'da.
Evet. Lise, üniversite aşçılık mezunuyum ben.
Siz e, lise turizm lisesi mezunu, üniversitede Afyon ön lisans mezunuyuz.
Turizm mezunuyum. Ha, Çorum Turizm Meslek Lisesi. Üniversitede Afyon Kocatepe Üniversitesi. Evet, ön lisans mutfak bölümü. Evet hocam.
Aşçılık bölümü mezunusunuz.
Evet hocam.
Ee, burası ne kadarlık e, ne kadarlık bir işletme? Kaç yıllık?
Ee, bir sene yeni doldurduk hocam biz. Daha önce kafemiz vardı, orayı devrettik.
He?
Orada mutfağı, dünya mutfağı üzerineydi.
He? Tam e, pandemide döneminde açmışsınız biraz öyle denk gelmiş.
Ee, burası da lokanta tarzı bir yer açtık. Evet, pandemi döneminde açtık. Kendi mesleğimize güvendiğimizden.
He? E, işler nasıl şu anda? Pandemiye yeni çıktık.
İşleri durgun hocam biraz. Piyasa kötü, her şeye zam geldiği için.
Hı
Yine de işte çorbamız kaynıyor.
hı.
E, okulundan öğrenmiştik demiştik.
Evet evet, yıllardır bu işin içindeyiz.
Şimdi ne ürünler üretiyoruz burada? Neler üretiyoruz?
Bizim burada sulu yemeklerimiz var. Hocam sen yine bugün e, yoğun güne denk geldin.
<laughs> Şey yine.
<laughs> Evet.
Şu an tezgahın boş olduğu zaman değil mi?
Çoğu şeyi bitirdik. Evet, bu işi yine de bitirdik. Yine de işkembe çorbalarımız, kelle paça, dil paça, mercimek, tavuk suyumuz var.
He? Hı?
Musakkamız, kuru fasulye, nohut, sebzeli köftemiz vardı, et dönerimiz var, İskenderimiz, köftemiz, tavuğumuz.
Var. Şimdi to- e, bazı yerlerde toplu yemek mi veriyorsunuz?
Toplu yemek dağıtıyoruz. Ha? Öğlen toplu veriyoruz işte muhasebecilere falan.
He. He?
Beş kişi bir yere, dört kişi bir yere.
He?
Çalışan işçilerimiz var.
Kaç liradan veriyoruz? yirmi dokuz Ekim'deki fiyatımız on yedi lira.
Ee, on yedi liradan veriyoruz kişi başı hocam. Evet, on yedi liradan dört çeşit yemek, suyu, her şeyi bize ait.
He? He?
Götürüp getirme hizmeti bize ait.
Size ait. E, ne diyelim? Kendiniz yapıyorsunuz değil mi yemekleri?
Evet evet, kendimiz yapıyoruz. Öyle işçi çalıştırmıyoruz.
Yemekleri yapıp yani ke- kendiniz biliyorsunuz birebir bir.
Ha. Evet, kendi, kendi mesleğimizi yapıyoruz.
He.
Evet. Bildiği, herkes bildiği işi yapsın hocam.
Evet değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Doğrudur. Herkes kendi eğitimini aldığı işi yaparsa şey, şey daha kolay olur.
Evet. Bilinçli olarak kalkar her şey.
Toplu yemek siparişi veriliyor mu?
Toplu yemek siparişi alıyoruz hocam.
Heh, düğünlere falan, mevlütlere falan.
Düğün, düğün yemekleri, mevlüt yemekleri, asker geceleri, sünnet düğünü.
Hepsine.
Hepsine gidiyoruz ekip olarak.
Şu
Masa, sandalye, bütün hizmet bize ait. Garsonu, bulaşıkçısı, aşçısı.
her şeyi.
Her şeye ekip gönderiyorum düğünlere.
Hı. Şurada bir tabak görüyoruz ama bu tabakları
Bu bakır, kelle paçayı biz burada e, Diyarbakır usulü yapıyoruz hocam.
yüksek ateşte ısı- ısırıyoruz.
Evet, yüksek ateşte tereyağını kavuruyoruz.
Hı?
Sonra kellemizi bunda alevi çıkarak böyle sunumu farklı oluyor biraz.
Hı. Şu da onun altlığı gibi.
He, altlı oluyor hocam limonla beraber. Kendi suyuyla beraber yapıyoruz biz kelleyi. beş saat kaynıyor düdüklüde. Kelle paça, dil paça, beykoz, tırnak paça hepsi mevcut burada.
Hı. Mevcut burada.
Hepsi, evet.
Şu an dışarıdan bakınca görünmüyor pek ama şey öyle bir yer gibi görünmüyor da yani çeşitler var.
Yok yok, var var hocam, var. Evet evet.
Gelen müşteriler e, yani dışarıdan bakanlar için de söyleyelim.
Evet, gelen biliyor tabii canım içeri.
Burada çorbaların her çeşidini var.
Evet, her şeyimiz mevcut.
Yani bilen bir ustamız var burada.
Evet hocam.
Her çeşit üretebiliyor.
Evet, her şeyimiz var hocam.
E, e, şimdi şöyle bir fark var. Bu ustaların normal diğer ustalardan bir farkı var. Yani övmek için söylemiyorum. Bu ustalar şeyi biliyorlar. Bu sosların ayarını biliyorlar, dengesini biliyorlar.
Evet. Ayarı önemli olan o hocam.
Bekleme süreleri <laughs> nasıl oluyor e, veya ne kadar bekler, ne yapar, kaç saatte pişer, sosu nasıl yapılır, ne kadar sarımsak katılır.
Evet. Kelle kaç saatte pişer? Dil kaç saatte pişer?
Bunlar detay bilen ustalarımız.
İşke, işkembe kaç saatte haşlanır? Bunların hepsinin ayrı ayrı saat dilimleri var.
Hı. Yani saatinden hariç detayını biliyorlar. Sosundan ne katılması gerekiyor, ne kadar katılması gerekiyor.
Evet. İşkembenin temizliği de çok önemli bunların.
He.
Mesela evet.
E, Eğitimini almış kişileri her zaman e, ne diyelim destekliyoruz, yardım, yardımcı oluyoruz.
Evet, sağ olun hocam, sağ olun.
Geleceğe yönelik planımız var mı?
Herkesi de bekleriz. Geleceğe yönelik ikinci şube nasip ederse açarız hocam.
He?
Öyle düşüncemiz var.
İşlerimiz iyi, iyi olduğu zaman.
Ee, evet. Kışlar bazen biraz e, düşük geçiyor.
Hı. Şimdi e, farklı bir özelliği var bur- burada. E, ilk defa bu lokantada gördüm ben şeyi. E, burada ne yapılıyor? Şöyle.
Hocam bizim e, milyon insanı çok kaynar sever her şeyi, çorbayı.
Hı?
Artık biz böyle bir çözüm bulduk. Kaynatıyoruz tabağı. Dokunamıyoruz o derece. Mesela almaya çalışayım.
Hı? Hı?
Mesela zor alıyorsun, hatta bırakıyorsun.
Ha? Evet. Evet. E, yemeğin yani çorbalar kaynar gidiyor.
<laughs> Kaynar kaynar gönderiyoruz çorbalarımızı. Evet, evet, kaynar gitmesi lazım.
Ta- yani tabağın soğunmasını bile biliyorlar, tadını biliyorlar.
Evet, tabağın soğumasını bile biliyorlar. Onun için tabak sıcak olmalı.
Bunu lüks lüks mekanlarda bunun herhalde
Çorba da sıcak olur. Onun tabak şeyi var, ısıtma makinesi var. Hani böyle yaylı sistem oluyor hocam.
he?
Tabağı bastırdıkça ağırlık bastıracak aşağı iniyor.
Aşağı iniyor.
Buharla ısınıyor.
Hmm. Burada siz suyla ısıtıyorsunuz.
Ha, biraz maliyetli olduğu için. Bu çözüm daha güzel, daha sıcak oluyor aslında hocam.
He? Evet, daha mantıklı.
<laughs> Direkt sıcak suya atıyoruz.
Hem temizleniyor.
Evet, mikrobu da kırılıyor tabakların bir açıdan bakarsak.
He? Değişik bir şey. Çorum'da ilk defa gördüm.
Normalde eldiven, eldivenle alıyoruz normalde de hocam aceleye geldi.
Ee, öğrenci indirimi yapıyor muyuz?
Ama düzeleceğine inanıyoruz. Efendim?
Öğrenci indirimi üniversite öğrencilerine.
Öğrencilere yapıyoruz. yüzde on indirimimiz var.
yüzde on indirim.
Evet, geldiklerinde.
Bütün öğrenciler lise, üniversite.
Evet, evet.
Ee, buranın kapasitesi kaç kişilik? Mekan
altmış altmış beş kişiye kadar.
üst kat var mı?
Yok hocam, sadece burası altmış beş kişiye kadar alıyoruz, evet burada.
Sab görünüm alıyorlar. Açılış kapanış saatlerimiz
Sabah beş buçukta açıyoruz hocam, akşam yedi buçukta kapatıyoruz.
akşam yedi buçukta hava karardığı zaman kapanıyor.
Yazın biraz daha uzatıyoruz tabii, sekiz buçuk falan buluyor da.
He? Sabah çorbalar hazır oluyor.
Evet evet, beş buçukta hazır.
İşe gidenler için
İşe gidenler sabah gelebiliyor hocam.
he, e, gelip uğruyorlar burada.
Evet evet. İşe gidenler çorbasını içip gidiyorlar.
E, başka bir özelliği de buranın otoparkla ilgili fazla bir sıkıntı yok.
Sorunumuz yok. Parkımız bayağı var.
İkinci <laughs> ikinci parka da park edilebiliyor.
<laughs> Adres sorunumuz da yok hocam. Kolay. Askerlik şubesinin tam karşısındayız.
He? Tam karşısı şey, otopark da önemli yani.
Milönü'nde.
Arabayı durduracak yer araması çok önemli.
Evet, otopark önemli. Evet hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim hocam.
Kolay gelsin diyoruz.
Ayağınıza sağlık. Selamlar, saygılar.